Eller yalan.
Yani ben daha ne yapabilirim abla? Ne yapabilirim? Ne yapayım senin için söyle.
Odaya gitsene daha neler yaptığını görecek. Dahası var yani. Bak sen diyordun ya bana hiç böyle şeyler kimse düşünmedi, almadı, etmedi. Bak çocuk gitmiş babana ve annene.
Çok şeyler yaşandı, çok Seda abla. Çok şeyler yaşadılar. Çok üzdüler, mutlu ettiği günler de oldu, üzdüğü günler de oldu. Çok çok kalbim kırık yani. Beni her şeyden çok soğuttunuz.
Ben senin istediğin her şeyi yaptım sana. Elimden geldiğinden fazlasını yaptım. Yapmaya çalıştım. Rica minnet üzerine yaptım. Hiçbir zaman yarım kal istemedim. Yarım kalalım istemedim. Anladın mı? Ama sen hiç değer bilmiyorsun yani. Benim hiç değerimi bilmiyorsun. Her zaman beni reddedip yarımda bırakıyorsun. Hep eksik bırakıyorsun. İnsanlara beni madara ediyorsun, güldürüyorsun.
Seninle burada büyük bir aşk yaşandı. Kimse sen olamaz.
Evet.
Kimse sen olamaz, anladın mı?
O yüzden ben senin peşinden geliyorum.
O büyük şeyleri sende hissettim. Her şeyi burada söyledim. Ama sen beni çok kalbim kırdın, çok. Çok şeyler yaşattın bana.
Tamam, affetmen için her şeyi yaparım diyorum ben de sana. Ama hiçbir zaman müsaade etmiyorsun. Hep ters diyorsun.